Kimsenin aklına gelmeyecek bir çözüm bulundu. Sansürlemek. Yani yoksulluğa yokmuş gibi davranınca yoksulluk ortadan kalkıyor. Hani virüse karşı elimizde çok büyük bir koz var demişti dönemin Sağlık Bakanı. Yakalanmamak. Yoksulluğa karşı da elimizde çok büyük bir koz var. Yokmuş gibi davranmak. Bakın bu fotoğrafta ne yapıyorsunuz? Yoksulluğu hemen orada aslında çöp karıştıran bir çocuk ama hemen onu flu hale getiriyorsunuz. Yokmuş gibi davranıyorsunuz bir genç ama yokmuş gibi davranınca yok oluyor. Oluyor mu? Tabii ki olmuyor. Derinleşen ekonomik kriz ve de düşük alım gücü karşısında artarak yoksullaşan hane halkı. Az önce gördünüz, İstanbul'da yaşamak yüz istiyor, daha büyük bir şey istiyor. yüz bin T L İstanbul'da yaşamanın maliyeti. Bunları bir değil birkaç defa gizlemeye çalışan bir bakanlık. Yani yoksul hane sayısını e, açığa çıkaran aile destek programına yönelik veri akışını Aile Bakanlığı kesmişti. Şimdi de sosyal yardıma muhtaç kişi sayısının paylaşıldığı aylık istatistikleri yayımlamayı durdurdu.
Aile yılı diyerek ailelerin sefaletini örtbas etmeye çalışmak büyük bir çelişkidir. Devletin kendi resmi belgelerinde yer alan çıplak gerçeği saklamaya çalışması akıl tutulmasıdır.
Yine Aile Bakanlığı, yine veri akışının kesilmesi. Yine diyoruz çünkü daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Türkiye'de aşırı yoksulluk çeken hane sayısını ortaya koyan, aile destek programına yönelik veri alışını kesen Aile Bakanlığı benzer bir uygulamaya imza attı.
Verileri saklayarak yoksulluğun ortadan kalkacağını düşünüyorlar. Yoksullukla mücadele verilerin gizlenmesiyle değil, şeffaflıkla, gerçekçi politikalarla mümkün olabilir.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu kez de sosyal yardıma muhtaç kişi sayısının paylaşıldığı aylık istatistikleri yayımlamayı durdurdu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Göktaş Nisan ayı itibarıyla her ay düzenli şekilde açıkladığı Türkiye Aile Destek Programı kapsamındaki yoksul hane sayısını Ağustos ayı için gizli tuttu, açıklamadı.
Yapılması gereken gerçeği saklamak değil, gerçeğin üzerine cesaretle gidip yoksulluğu ortadan kaldıracak politikaları hayata geçirmektir.
Muhalefetse verilerin gizlenmesine iktidar yoksulluğu yokmuş gibi göstermeye çalışıyor diyerek tepki gösterdi.
İstatistikleri yok edince bu çocukların yaşadığı gerçek ortadan kalkmıyor. Verileri gizleyince bu evler yaşanılır hale gelmiyor. Milyonlarca insan aşırı yoksulluk sınırında hayatta kalmaya çalışıyor.
Rakamlarla oynayınca bu insanlar bir anda huzura kavuşmuyor.
Aile Bakanlığı şimdi de sosyal yardıma muhtaç kişi sayısının paylaşıldığı aylık istatistiklerin yayımlanmasını durdurdu.
Halkın çektiği yoksulluğu görmezden gelmek, toplumda devlet arasında güven bağını zedeler. Halkın sofrası boşsa, başını sokacak bir evi yoksa, bir yerden bir yere gitmek için verecek tek kuruşu dahi yoksa, istatistikleri gizlemek kimseyi kurtarmaz.
Bakanlık her ne kadar yoksulluk verilerini sansürlemeye çalışsa da resmi veriler Türkiye'deki yoksulluğu gizlemeye yetmiyor. Bunu Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın kurumsal mali durum ve beklentiler raporu söylüyor. Rapora göre aile yanında en temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamayan ve ailesinden alınma riski bulunan çocuk sayısı Haziran iki bin yirmi beş itibariyle yüz yetmiş bir bin sekiz yüz doksan beşe dayandı. Türkiye'de oturulamayacak derecede eski on bir bin hanede yaşam sürdürülmeye çalışıldığı, on bir virgül sekiz milyon kişinin aşırı yoksulluk çektiği de rapora yansıyan bilgiler arasında.